Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den 12 Eylül okulların açılımı ile ilgili ve 2022-23 eğitim öğretim yılına dair de önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza aşağıdan abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni eğitim yılı hazırlıkları kapsamında okulların tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek imkana sahip olduğunu da dile getirdi Bakan Özer. Bu vesileyle akademik yılın hayırlı olmasını temenni etti. Toplantı sonrası bakın yeni bir toplantı düzenlendi. Bu toplantı 2022-23 eğitim öğretim yılına hazırlık toplantısıydı. Yani önemli bir toplantı çünkü adı üstünde yeni eğitim öğretim yılının hazırlık toplantısı. Ve toplantı sonrası Milli Eğitim Bakanlığı ve Büyükşehir Belediyesi arasında meslek eğitim merkezi öğrencilerine ise aylık 300 lira burs verileceği de işbirliği protokolüyle imzalandı Van Büyükşehir Belediyesi için. Onun dışında 2022-23 eğitim öğretim yılı içinde Bakan Özer şu açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada eğitimde fırsat eşitliğinden bahsetti ve eğitimde fırsat eşitliğini ciddi bir ölçüde azalttıklarını belirtti ve okulların sadece eğitim ve öğretim yapıldığı değil, ülkenin en kıymetli sermayesi olan beşeri sermayenin niteliğinin de boyutlu olarak arttığını da belirtti Bakan Özer yaptığı açıklamada. Milli Eğitim Bakanlığı Mahmut Özer 2022-23 eğitim öğretim yılı hazırlıkları kapsamında İstanbul, Ankara, İzmir, Erzurum, Uşak ve Sakarya'nın ardından da Van'da resmi okul müdürleriyle bir araya geldi. Yani 2021, 2022-23 eğitim öğretim yılı hazırlıkları sürüyor ve illere teker teker yatırım yapılıyor. Peki bu süreçte neler olacak? Öğrencilere yeni kaynak kitapları ve tabletler vesaire bu tarz destekler sağlanacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.